Arkadaşlar. İşte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Manifest şarkısını ben söylemiyorum bu sefer. Amatörü. Ne yapıyoruz? Bir de başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Manifest amatör şarkısını inceliyoruz. Ay bir dakika arkadaşlar. Sizi şuraya almak istiyorum. Evet, şimdi ekranı büyüteceğim. Sizi şuraya getirelim. Tamam, açıyorum. Bir dakika, sesini kısabilir miyim arkadaşlar? Ay, çok heyecanlandım bu arada. Daha demin dinledim. Çok güzel, mükemmel. Neyse, dinliyorum. Bir dakika. Oha. Ne güzel. Arkadaşlar bir dakika. Aha, Zoktay'ım çıktı.
Sanıyor ki herkes ona hayran.
Yeah.
Aynada kendine hodri meydan. Ama
Bu ne bu arada? Arkadaşlar bu Zoktay'ın tipi ne Allah için? Bu ne? Yani bu ne biçim tip? Bu ağzın ne acaba senin? Dalga geçmek istemiyorum eğer bu videoyu görüyorsunuz. Ama bu ağzın ne? Yani şu ağzına bakar mısınız? Ne bu arkadaşlar? Dalga mı geçiyorsunuz? Lydia bir... Ah, Hilal görünmüyor arkadaşlar. Hilal yok sandım ben burada. Neyse, açıyorum.
Hisler yalan, yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Bu arada burnum akabilir arkadaşlar, özür dilerim. Bunun gibi. Neyse, açıyorum.
Sefer nakaat, hisler yalan, yine yazmış kendine rol falan.
Buraya geçmiştik ama tekrar izleyeceğim.
Hiç acıman yok mu kendine?
Bir dakika.
Aynada kendine hodri oynuyor sanki hisler yalan, yine yazmış kendine rol falan.
Gene aynı yere geldik. Buradaydık arkadaşlar, değil mi?
Hiç acıman yok mu kendine?
Bir dakika. Daha demin niye?
Aynada zorlama buydu sonra aşk. Sen önce boşuna.
Bu ne? Sueda'nın tipe bakın arkadaşlar. Bu kim acaba? Neyse boş verin. <laughs> Bu kimdi? Neyse arkadaşlar ya, ben Hilal ile Lidia'yı karıştırıyorum. İkisi de çok benziyor o yüzden. Bu tip ne? Bu surat ne? Neyse. Boş verin. Ne diyorlar? Burada ne dediklerini anlamıyorsunuz.
Dur.
Arkadaşlar adamı rezil etmişler. Yani bu adam... Bu arada burada ne yaptınız? Bir dakika. Burası mükemmel. Buraya bayıldım. Yemin ederim. Bayıldım.
Taktik, matik, işlemez yok.
Bakayım, güzel.
Başta inandım, bir kere yandım çok. İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin
Oo, ne yaptınız oğlum, çok güzel.
Tuzakta, düştün inatla, yenildim
Ama amatör. Kafamın içinde böyle oynuyorsun. Oha, ne yaptın Hilal, bu ne? Mükemmel.
Gördüm bu filmi son gidişle kimse
Tek kelime, mükemmel. Kalmaz kopya sözlerinle zorlama burada sonra ben. Acaba o ne demek arkadaşlar? Neyse. Bir dakika, geriye gidebilir miyiz 10 dakika?
Zorlama burada sonra baş. Sen anca boş laf.
Bir dakika, orada neredeydi? Ha. Ay bu gözler ne Mina? Ay biraz garip görünüyor arkadaşlar. Geriletiyor. Ay. Şimdi tekrar bakıyorum. Ecem Gündoğdu. Vay, amatörün bildirimi gelmesi peki arkadaşlar daha demin. Bir dakika. Topuklu ayakkabı ne alaka oğlum burada? Şimdi. Topuklu ayakkabı ne alaka oğlum? Neyse, anlamadım. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Lilo ve Stitch şimdi Disney Plus'ta yayında.
Stitch! Arkadaşlar Stitch reklamı çıktı. Bay bay.